Hepinize selam lumilerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugünkü videomuzda çok güzel bir video ile karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar yeni bir güncelleme geldi Toca Boca'ma. Aşırı Toca Boca güzel güncellemeler getiriyor bu aralar. Ben aşırı beğendim. Yani dışına bakınca, şu evin dışına bakınca aynı
Aynı babaanne evi gibi geliyor.
Böyle çocuklar 3 ay tatile girer, sonra da yazlığa giderler. Onun gibi böyle güzel bir vibe verilmiş bence eve. Güncellemenin adı da SWEETPEA COTTAGE. Yani yanlış söylüyorsam da kusura bakmayın. Ben aşırı heyecanlıyım. Hemen o zaman fazla bekletmeden geçelim evin içerisine. Arkadaşlar ben aşırı beğendim gerçekten evin havasını. Gerçekten bir babaanne evi gibi. Bu arada ev 2 katlı. Ben çok beğendim gerçekten. Şimdi ilk önce hemen eşyalara geçelim. Eşyalarımızdan ilk öncelikle bir tane yatak var. Babaannenin evine gidersin yatılı olarak. Sonra da o sana böyle bir yatak kurar. Sonra güzelce yatarsın. Onun gibi bir vibe'ı var. Bu da babaannenin yatağı olur genellikle. Böyle süslü püslü olur. Üzerinde battaniyesinde çilek milek olur. Bence güzel olmuş yine detaylar. Toca Boca işini biliyor bence. Sonra bunları ben aşırı beğendim ya, tabloları. Böyle bence çocukların odasına tam koymalık bir tablo. Ben çok beğendim. Sonra hemen raflara geçelim. Raflarda da normal güzel bir raf, ahşap. Sonra burada da böyle bir şey var. Aşırı güzel. Böyle çiçek desenli olması da çok hoş olmuş bence. Sonra burada da bir tane. Bence bu babaanne hiç vibe'ı vermiyor. Aşırı güzel bence. Aşetik vibe'ını veriyor. Aşetik de yanlış söylediysem kusura bakmayın. Sonra burada da tam babaanne, ben babaanne evindeyim diyen bir perdemiz var. 2 tane bu perdeden var. Sonra burada da böyle misafir odasında bulunan babaannelerde güzel bir dolap var. Hemen yanında da böyle bir komodin gibi bir şey var. Buraya genellikle abajur falan koyarlar. Sonra da halılardan da bir tane var ama bir tane ve çok öz bir şey var. Bence bütün babaannelerin evinde buna benzer bir şey vardır bence. Böyle kuş var üstünde, mor çiçekler var. Ben aşırı beğendim gerçekten. Sonra tuvalet yerine geçtiğimizde de banyoda hiçbir şey olmamış. Ama kir tarafında bunlar kir mi ya? Aşırı güzel bence bunların hepsi. Bunları ben bence böyle bir video çekersem bu evde bunların hepsini kullanırım. Güzel bence bayağı.
Sonra tuvalet tarafında da böyle dışarı koymalık bir tuvalet var. Normal tuvalet kısmına koyarsak da birazcık değişik olabilir. Sonra da buraya da bir tane lavabo koymamışlar sanırım. Aynı olarak da aşırı güzel bence. Bunu ben gerçek hayatımda da kullanırım. Sonra da burada da giysilerimizi asma, kurutma yeri var. Ben çok beğendim. Sonra burada da süpürgemiz var. Gerçekten babaanne evlerinde olan süpürgelerden. Bu arada babaanne babaanne diye dediysem sürekli kusura bakmayın. Sonra çok heyecanlıyım çünkü ondan. Sonra diş fırçası falan olduğu yerlerde bakım malzemelerinde hiçbir şey yok maalesef ki. Sonra mutfak tarafına geldiğimizde de böyle bir tezgah olarak ne var bakalım. Burada arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyorum ama araştırıp hemen size döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi araştırıp geldim. İlk önce bir tane sebze koyuyoruz. Sonra bu reçel oluyor. Güzel bir şey bence. Güzel bir ayrıntı konulmuş buraya. Sonra burada mutfak malzeme olarak bir şey konulmuş mu hemen bakalım. Burada mesela ilk önce böyle bir kek koyma sunumluğu var. Sonra tarifler var. Sonra da burada bir tane el bezi gibi bir şey var. Burada tabaklarımız var. Bardak var. Tencere ve burada da ne olduğunu bilmediğim baharatlık gibi bir şey var. Bence baharatlık eklenilmesi de güzel olmuş. Çünkü Toca Boca'da maalesef ki baharatlık yoktu. Sonra burada da sanırım özel böyle yenilebilir bitkiler var. Bence güzel bir ayrıntı olmuş. Sonra da birazcık dağıttım burayı ama yine de devam edelim. Sonra burada da buzdolaplarımız var ama buzdolabı konulmamış, eklenmemiş yani nedense. Sonra da burada da güzel böyle 3 tane sandalyemiz var. Sürekli var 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 babaanne sürekli söylüyorsam özür dilerim gerçekten. Bu videoda kötü olmuşsa gerçekten çok özür dilerim. Sonra koltuk tarafında yani salon tarafında ben bunları hiç babaanne vibe almıyorum. Gerçekten kullanabileceğim düzeyde böyle salonlara koyabileceğim düzeyde güzel şeylerimiz var. Yani Toca Boca güzel şeyler çıkartıyor. Yani ben Toca Boca'yı tebrik ediyorum. Burada da yeşil bir koltuk var. En çok hangisini beğendin diyorsanız da bu morlu olan tekli koltuk ve böyle salıncak gibi olan üçlü koltuk aşırı güzel. Bunları da yer açalım şimdi. Hepsini silelim. Sonra kedi köpek tarafında da bir şey koymamış maalesef Toca Boca. Böyle kütük koymuş. Kütükleri de sanırım alıyoruz. Sonra soba var sanırım, burada yakıyoruz. Yastıklarımız var ve çiçeklerimiz var. Böyle güzel bir kuş deseni var. Ve burada da kesinlikle her babaanne evinde bulunan şeyler var.
Sonra lambalarımız olarak bu aşırı güzel bence. Sonra bu da çok güzel. Sonra bu da çok güzel bence. Bakın. Çok güzel bence. Babaanne kendi elleriyle yapmış sanırım. Sonra bir tane abajurumuz var. Bir tane de böyle bir şey var. Ben bunu dışarı koyarım büyük ihtimalle böyle bir video çekersem. Böyle. Burası aşırı dağıldı. Şimdi bu odayı birazcık girişelim. Koyalım eşyaları. Sonra burada da kesinlikle soba var. Zaten soba olacağı belliydi. Kütüklerin olacağından. Sonra burada bir şey kalmadı sanırım. Süs kaldı bir de. Süslerden de bir şey konulmamış. Sonra televizyon tarafında falan bir şey konulmamış. Ama radyo kesinlikle konulur. Ben bu radyoya bayıldım. Radyo çok güzel arkadaşlar. Minik kurbağalı. Aşırı güzel. Sonra ders çalışmak için falan kitaplar var. Başka bir şey konmamış bu tarafa sanırım. Var var var. Tövbe tövbe. Sonra da böyle güzel bir babaannenin çalışması için dikiş makinesi var. Burada da genellikle kurabiye kutularının içerisine konulan dikiş eşyaları vardır. Çünkü babaannelerde zaten bu şey yani. Herkeste var. Babaannelerin arasında moda sanırım. Sonra böyle bir tane de babaannenin ördüğü bir şey var. Adını unuttum. Ve böyle bir şey de var. Aşırı güzel bence. Bunları hemen silip devam ediyoruz araştırmaya. Evet arkadaşlar, aslında ben eşyaları birazcık sildim de aklıma şey geldi. Biz sadece bir katlı mı bu ev ya? İkinci katını hem bakarız, araştırırız. Bir yandan da eşyaları araştırırız. Hadi o zaman ikinci katımıza geçelim. Arkadaşlar bu taraf da çok güzel. Bu tarafta balkon varmış. Güzel bence. Şimdi bakalım diğer eşyalarımıza. Şimdi arkadaşlar nerede kalmıştık? Oyun tarafında kalmıştık. Spor bakalım. O sporda çok güzel bir bisiklet var. Bu bisikletten başka bir şey gelmemiş. Sanırım torunlarını almış bu bisikleti. Sonra evinde de kalmış. Oyuncak olarak bir şey gelmiş maalesef. Ama oyuncak olarak ahşap araba olsaymış güzel bir şey olabilirmiş bence. Sonra karavan tarafında falan böyle bir şey gelmiş. Bunu kesinlikle bahçeye koyarım. Aşırı güzel bence. Sonra burada da su koymaya şeyi var. Genellikle mesela bunun aşağısına kova olur. Babaanne bundan koyar. Sonra bir şeyler de kullanır o suyu. Sonra burada da çiçek sulama için bir tane sulama şeyi. Ve burada da küçük böyle büyük bir kova. Başka bir şey gelmemiş sanırım. Sonra ağaç tarafında da ağacı neden artık koyuyorsam böyle şeyler gelmiş. Bence bayağı güzel bir şey olmuş. Armut ağacı, bir de böyle böyle bir çiçekli ağaç gelmiş. Bunlar da sanırım yeni gelmemiş. Ama bayağı güzel bence, 2-3 tane ağaç gelmiş. Işıklandırmalardan da bakalım ne gelmiş.
Işıklandırmalardan böyle bir şey gelmiş ama bu ışıklandırma değil sanırım. Buradan da mumlu bir ışık gelmiş. Burada da kalpli bir ışık gelmiş. Aşırı güzel. Ben çok beğendim. Sonra da burada da Ağustos böcekli bir kavanoz var. Aşırı güzel. Sonra burada da yapraklardan da bu gelmiş. Aşırı şeyler gelmiş. Sonra çiçek gelmiş. İki tane tür yaprak gelmiş. Bir tane sonbahar yaprağı, bir tanesi de sanırım yaz yaprağı gibi bir şey olmuş. Sonra burada da bir tane babaannenin kendi elleriyle yaptığı bir yaprak var. Sonra da burada aşırı beğendiğim, çiçeklerin arasında aşırı beğendiğim bir çiçek detayı gelmiş. Sonra bu gelmiş. Sonra da bitmiş yani arkadaşlar. Bunları silip tekrardan bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak duvar kağıtlarımız ve yerlerimiz kaldı. Yani parke gibi bir şeylerimiz kaldı. Bu sanırım parke olarak pek bir şey eklenmemiş. Eklenmişse kusura bakmayın. Bu gelmiş sanırım. Bir de bu gelmiş. Bu, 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 bu eklenmiş. Başka da bir şey eklenmemiş. Bence gayet güzel. Zaten renklerimiz de kaç yıl boyunca değişmemiş. Şimdi arkadaşlar bu katı birazcık inceleyelim. Burada güzel bir balkon var. Burada da sanırım salon olarak kullanılmış. Burada da iki tane farklı oda var. Birisi küçük, birisi büyük olmak üzere. Bence bayağı güzel. İsterseniz yani bu güncellemeden güzel bir video gelebilir. Hadi o zaman ben de bir karakterimi çıkartıp kapanışı yapayım. Şimdi evet arkadaşlar, videomuzun sonu bu kadardı. Yani videomuz bitmiş bulunmakta. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.